Evet çocuklar, bugün sizlerle Türkçe konumuz olan konuşma çizgisini işleyeceğiz. Yazıda satır başına alınan konuşmaları göstermek için biz konuşma çizgisini kullanırız. Buna uzun çizgi de denir. Aynı zamanda konuşmacının değiştiğini de bildirmiş oluruz bu sayede çocuklar. Örnek, günaydın çocuklar dedik. Konuşma çizgisi koymuş olduk başına. Siz de dediniz ki günaydın öğretmenim. Başına ne koyduk? Konuşma çizgisi koyabiliriz. Konuşma çizgisinden önce konuşmacının adı da yazılabilir. Bunu unutmayın. Burada öğretmen dedik. Konuşma çizgisi günaydın çocuklar. Öğrenciler konuşma çizgisi günaydın öğretmenim. Burada şunu da yapabilirdik aslında. Ee, Ali, merhaba arkadaşım. Ayşe, sana da merhaba arkadaşım dedi gibisinden örnekleri ne yapabiliriz? Çoğaltabiliriz. Hafta sonu hava çok güzeldi. Nokta. Mehmet arkadaşları Cihan, virgül, Veli, virgül, Kıvanç ve Zeki ile göl kenarına uçurtma, uçurmak için gitmeye karar verdi. Nokta. Cihan arkadaşına bir şeyler söylüyor. Bakın konuşma çizgisi var. Hava çok rüzgarlı. Uçurtmalarımızı uçurabiliriz dedi. Ahmet arkadaşına bir şey söylüyor. Konuşma çizgisi var. Ben yüzmek istiyorum dedi. Çocuklar, biz konuşma çizgisinde en çok rastladığımız yerlerden bir tanesi de Hacivat ve Karagöz konuşmalarıdır. Ee, çok fazla, yani en çok kullanılan, karşımıza çıkan yerlerden birisi de odur. Hacivat konuşma çizgisi koyduk bak buralarda onların sözünden önce. Hoş geldin sevgili Karagöz'üm. Karagöz, hoş bulduk kel kafalı kara üzüm. Hacivat, nereden gelip nereye gidiyorsun bakalım? Karagöz, bir yere gittiğim yok da oğlumla kaç saattir okuma yazma çalıştık. Biraz gezeyim dedim. Hacivat, konuşma çizgisi yine. Tabii iyi yaptın efendim, kafan balon olmuştur. Karagöz, hay hay kafam balon oldu da uçmasın diye boynuma yapıştırdım. Hacivat, hemen yanlış anlama, yani uzun zaman ders çalışmaktan kafan şişmiştir. Karagöz, konuşma çizgisi, kafam pişti de soğutmaya çıktım diyor. Hacivat'ın söylediğini hep ters anlıyor Karagöz. Biliyorsunuz zaten Hacivat ve Karagöz'ün e, karakterlerini zaten biliyorsunuz. Burada göstermek istediğim çocuklar konuşma çizgisiydi. E, konuşma çizgisi kısa bir konu. E, konuşmacının sözünden önce kullanılır. İsim olabilir başında. İsim olmadan da kullanılabilir. E, bunu öğrenmiş olduk. E, bundan sonraki videomuzda e, sizlerle önceki noktalama işaretlerini de tekrar edeceğiz. E, o yüzden takipte kalın, videoları sonuna kadar izleyin. Şimdiden teşekkürler.